Biri sizi şöyle tarif etseydi nasıl hissederdiniz? Onu hiç rahatsız görmedim. Hayatında her zaman Mesih'in kokusu vardı. Yazar Joseph Carroll bir keresinde evinde misafir olduğunda gözlemlediği yedi çocuklu meşgul bir anneyi böyle tanımlar. Sabah saat beşte uyanıp ev sahibi olan bu kadının çoktan kalkmış ve dua etmekte olduğunu fark etti. Günün ilerleyen saatlerinde ona dua etmek için genellikle saat kaçta kalktığını sordu. Kadın şöyle yanıt verdi. Yani bu benim kararım değil. Uzun zaman önce Tanrı benimle paydaşlık kurmak istediğinde müsait olacağıma söz verdim. Ve ekledi. Beni beşte çağırdığı zamanlar da vardır, altıda çağırdığı zamanlar da. Ve sanırım ara sıra gelecek miyim diye test etmek için beni sabah saat ikide de çağırdığı olur. Yaşamlarımız söz konusu olduğunda Mesih'in kokusuna sahip kadınlar olarak tanımlanmak istiyorsak, Tanrı sözünde ve duada zaman geçirmemiz gerekir. Tanrı'dan yarın sabah sizi uyandırmasını istemeye ne dersiniz?